Baran'ın gece misafirleri. Ne oldu oğluma? Oy benim arabam. Oy oy oy. Nerede nerede nerede? Bunlar kimmiş? Baran'ın misafirleri. Gece misafirleri değil mi oğlum? Oğlum. Aferin oğluma. Ama bu da erkekmiş. Bu da oğlanmış. Oy bu da erkekmiş. Bu da paşaymış. Oy paşaymış bu, paşaymış. Abisiyle oynarmış. Abo abisiyle yatarmış. Oloş. Çık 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 çık. Gel buraya. Bu da erkekmiş. Gece bu gece. Kapkaranlık. Gece gece. Ay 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 ay. Abisini öpüyor. Vallahi insanlar da olsa, hayvanlar da olsa sevildiği yere gidiyor. Ve bütün canlılar sevildiği yeri bilir. Değil mi lan gece? O da orada. Arabalara dikkat etse bari. Baran'ın misafirleri. <laughs> Baran, bu seni sevdi. <laughs> Evimiz zaten maşallah barınak gibi oldu. Bunu da mı eve götürsek, ne yapsak? Baran Ünal'ın e, ev barınağı. <laughs> Evet, Baran Ünal'ın hayvan, hayvanat bahçesi.
Hayvanat bahçesi.
Ay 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 güzelim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oy üstüme. Oy anneye gelmiş. Parktaki işte böyle bakın. Etrafı da göstereyim. Mersin sahil. Tabii ki. Ama bu insanlar da şey, insan diyorum. Gerçi köpekler hep benim için insan da. Bu canlılar da böyle sevildikleri yere geliyorlar işte. Başka yere giderler mi? Onlar da biliyor sevildiği yeri.